Bülent Gündağ Mert'in Matematik Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün on bir ile çarpmanın kolay yolunu göstereceğim sizlere. Ama tekrar her zaman söylediğim gibi bir şeyi tekrarlamak istiyorum. Amacımız on bir ile çarpmak değil. Amacımız iki basamaklı olan on bir ile daha büyük olan sayıları, belki de üç basamak, dört basamaklı olan bir sayıyı çarpmanın vermiş olduğu mutluluğun çocuğun matematik ilgisini veya matematiğe olan e, bakış açısını değiştirebilmek için bunları yapıyoruz. Hiçbir zaman bir sayıyı on bir ile çarpmak o çocuk için çok anlamlı ve ifadeli edecek bir e, etken olmayabilir. Ama yapmış olduğu işlem onun azıcık da olsa matematiğe olan bakışını ve matematiğe olan sevgisini değiştirirse biz hedefimize ulaşmışız demektir. Şimdi bugünkü dersimize hemen bir başlayalım. başlayalım. Şimdi örnek verelim. Örneğimiz şu olsun. Şimdi bakın on bir ile bir sayı çarpıyoruz. yirmi dört çarpı on bir. Bakın ne kadar kolay. Bakın burada görüyor musunuz? iki, dört var. Burada iki var. Bakın bu dördü ben buraya yazıyorum. dört. Bakın ikiyi de yanına yazıyorum. iki. Evet, iki ile dört topluyorum. Ne yaptı? altı. Ara yazdım. iki yüz altmış dört. Çarpmış oldum arkadaşlar. Şimdi otuz beş ile on biri çarpalım. Bu on bir ile çarpma kuralı. Bakın üçü yazdım ve beşi yazdım. üç beş tane yapar. sekiz. Ara yazdım ve çarpmış oldum. Şimdi sayımızı biraz değiştirelim. Burada bir şey göreceğiz çünkü. Bakın on bir ile çarpıyorum. Bakın dokuzu yazdım. altıyı yazdım. Ama altı dokuz daha ne yaptı? on beş yaptı. Buraya oraya on beş yazamayacağıma göre ne yaptım? Bakın on beşin beşini buraya bir yazdım. Birini yediye verdim. Yani cevabımız ne oldu bu sefer? yedi yüz elli dokuz. Peki bunu daha büyük sayılarda yapabilir miyiz? Evet, yapabiliriz. Mesela bakın sayıyı artırıyorum. Çarpı on bir. Evet. Bakın gene ilk sayımı yazdım üç. Şimdi sayıları yan yana toplayarak yanına yazıyorum. Bakın üç iki daha beş. iki bir daha üç. Eğer eldeyi geçerse, yani ondan büyük olur sayıysa, o zaman ondan büyük olan sayı yazıp onu komşuya vereceğiz. dört bir daha beş. dört iki daha altı. dört iki daha altı. dört üç daha yedi ve üçü başa yazdık. Şimdi bir tane de böyle yapalım isterseniz. iki dört sekiz altı üç dokuz çarpı on bir. Bakın hemen çarpıyorum. Bakın dokuzu yazdım. dokuz üç daha on iki elde var bir. altı üç daha dokuz. bir de elde vardı on. Onun sıfırı elde var bir. Bakın altı sekiz daha on dört. Bir de elde vardı on beş. Elde var bir. sekiz dört daha on iki. Bir de elde vardı on üç. Elde var bir. dört iki daha altı. Bir de elde vardı yedi. Ve en son kalan ikimizi de yazıyoruz. İşlemimiz sona erdi. Bu videolarımızın hepsini bundan sonra YouTube kanalımızda izleyebileceksiniz. Bu ve bunun gibi videolar izlemek için ne yapıyoruz? Evet, biraz kötü yazıyorum ama Bülent Gündağ Mert yazıyoruz ve YouTube kanalımıza abone oluyoruz. Hoşça kalın.